Senin araban ne? Pardon.
Sana ne benim arabamda?
Otobüs. <laughs> Pardon, özür dilerim.
Ay sen çok ezik bir insansın. Yani sen otobüse binen insanları aşağılıyor musun? Ha? Ya sen kimsin de ben senden nasihat alacağım?
Her zaman, her zaman kendi paranı cebinde taşı. İki filtre kahve bir su alıyorum. seksen T L.
Nasıl yani? Benden mi istiyorsun? Ya kes sesini be! Gerizekalı sen kimsin de ben senden Hayır sana mı soracağım?
Bağırma lan bana. Bağırma.
Kes sesini! Aç şu kapıyı!
Kirvelerim <clears throat> diyemedim lan. Kirvelerim merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Antalya'dayız. Bugün yine bir üniversite öğrencisi, Antalya Akdeniz Üniversitesi'nin gözde kızlarından biri. Adı ya Çiğdem ya Didem. İkisinden biri, tam olarak hatırlamıyorum. O kızla buluşacağım. Peki bu kız kimdir? Bu kız Antalya'da yaşayan bir öğrenci kızımız. Tik dönüşe bak. Bak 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 bak, trafiğin amına koydum. Şimdi size çekeceğim videonun konseptini söylüyorum. Öncelikle konseptini bilmeyen kirvelerim için kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Aksoy. Arabanın içerisinde gizli bir kamera var. Bu kamera sayesinde tüm buluşmamı kayıt altına alıyorum. Biraz önce söylediğim gibi birazdan buluşacağım. Çiğdem veya Didem'le ilk defa tanışacağım. İlk defa buluşacağım. Ben de kim olduğunu bilmiyorum. Ve şunu yapacağım. Para babası gibi davranacağım ama hesabı ona kilitleyeceğim. Bakalım neler olacak. Dilek ağacı kafesi nerede anasını dilek ağacı ya. Gelsene merkezi bir yere. Öncelikle şu aracı bir Sport Plus alalım. Amanı sikeyim. Kontrolsüz güç güç değildir. Bir tane şarkı açmayı unuttuk. Hemen şarkı açmam lazım. on saniye içinde şarkı düşün, şarkı düşün, şarkı düşün. Erik Dalı. Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Farklı bir karşılaşma yapmak istedim seninle yani böyle ilk intiba olsun diye. Ne haber?
Çok farklı oldu.
Deniz ben.
Didem.
Çiğdem.
Didem.
Didem değil mi? Didem. Şimdi ilk buluşmalarda böyle gergin bir ortam oluyor ya. O gerginliği kırmak adına yapılan ufak çaplı bir serenattı bu aslında.
Abi ben anlamadım.
Böyle gidecek miyiz? Yani böyle konuşmadan.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
Vallahi nasılım? Ya parası olan adam nasıl olur? Bana bunu bir söyle bak. Bir adamın parası varsa o adam iyi mi olur kötü mü olur? Bana bunu söylesene. Ha?
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun?
İyiyim. İyiyim.
İyi ol.
Sen nasılsın?
Çok iyiyim.
Sende de o zaman biraz para var. Sende de biraz para var o zaman.
Yoksa kötü mü olunuyor?
Parası olmayacak ama.
Evet.
Saçmalama ya. Fakir fakir konuşmayalım da şimdi.
Biraz sakin.
Sakinim. Hele sinirlenmedim. Hele sinirlenmedim. Kaç yaşındaydın sen?
yirmi iki. Sen?
yirmi iki.
Evet, sen?
Biz işte benim yaşım sorgusuz. Eskiden bir insana otuz bir yaşındayım deyince bana gülerdi. Onunla dalga geçtiğimi bilirdi. Kız otuz bir yaşındayım deyince bana gülmedi. Acaba gerçekten yaşlanıyor muyum? Gerçekten otuz bir yaşında mı duruyorum? Hani parası olan insanlar yaşlanmaz. Bunu asla unutma.
Neden?
Bak dünya yöneten ailelere bak. Rockefeller ailesi. En büyük kaç yaşında öldü? yüz dokuz yaşında öldü. yüz dokuz. Bir asır yaşadı adam. Bir asır.
Hmm.
Sen düşün yani adam haliyle. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi, benim de güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Güzel.
Senin hayatın nasıl gidiyor?
Yorucu.
Neden?
Vallahi yoruluyorum.
Neden?
Yani sabah uyanıyorum. yirmi otuz tane bildirim. Hesabınıza para geldi, hesabınıza para geldi, hesabınıza para geldi, hesabınıza para geldi. Hangi şirketten geldi, o geldi, bu geldi, anlamadım ben de vallahi.
Ne iş yapıyordun tam olarak?
Serbest meslek erbabıyım ben.
Serbest meslek erbabıyım ben.
Her türlü legal illegal fark etmeksizin. Paranın olduğu her yerde biz, bizim olduğumuz her yerde para gelir. Yaptığımız işlerde onur, namus falan yani aramayız.
Nasıl ya?
Ya çünkü şu şekilde yeterince paran olduktan sonra onuru ve gururu da satın alabiliyorsun.
Vay be.
Bana hoş karşılanmayan bir meslek söyle toplumda. Pezevenklik mesela. Ben şahsen pezevenklere saygı duymuyorum. Sen duyuyor musun?
Hayır.
Ben de duymuyorum. Ben pezevenk değilim bu arada. <laughs> Okan bir pezevenk.
Sana pezevenk dememden rahatsızlık duyuyor musun?
Ben saygı duymuyorum.
Ben de duymuyorum.
Kesinlikle ama iyi bir pezevenk, tamam mı? Yeteri kadar zengin bir pezevenk bir mekana gittiği zaman orada böyle el pençe karşılanır. O adam bahşiş niyetine masaya on yirmi milyar koyunca herkes ona beyefendi der. Ha, arkasında pezevenk de var, orası ayrı. Benim bu düşünceme katılıyor musun?
Doğru, evet.
Nasıl hemen manipüle ettim?
Tamam, bu düşünce doğru olabilir ama.
Oğlum bunu içemedim. İçedim, üşüdüm. Yani şunu düşün bak, şu kazak bile benim kendi markam. Şu kazak bile benim kendi markam. Bu arada yeni ürettirdim ha.
Öyle mi?
Valla.
Ne güzelmiş.
Sana giydirecektim de manzara bozulsun istemiyorum. Bunlar üç iplikli, şardonlu. Yemin ederim böyle bir kalite yok. Allah belamı versin bak. Ben ürettirdim diye söylemiyorum. Biraz önce üşüyordum ya. Şu an terliyorum bak. <laughs> Honey Badger yazıyor burada. Honey Badger demek bal porsuğu demek.
Hı hı.
Bal porsuğu bir hayvan. Şu kadar boyu var. Lakabı manyağın oğlu. Karşı cinsi sadece sevişmek için bir araya geliyor. Seviştikten sonra yoluna devam ediyor.
Performans krem.
Kobra var ya, zehirli kobra. Onunla teke tek çıkıyor. Kobra bunu sokuyor. Bayılıyor. Vücut o zehri geri atıyor. Kobra yemeye devam ediyor. Mottomuz bal porsuğu. Kabul et, güzel mi ya? Güzel bir pazarlama şekli sence? Bakalım ciddi konuşalım.
Güzel. Evet ama birazcık fazla uzattın.
Ha, ne yapmam lazımdı mesela?
Kısa kessen okeydi bence. Çok güzeldi.
Bal porsuyum ben. Şimdi şöyle karşına bakarak, böyle cama bakarak, yola bakarak seksi bir şekilde ben bal porsuyum der misin?
Neden?
<laughs> Belki seni reklam yüzüm yapar.
Five minutes later.
Ben bal porsuyum.
Biz e, Deniz'in Deniz'in kurduğu bal porsuğu markası için ben de bal porsuyum.
Dalgam var mı dudaklarımda?
Yok.
Abi bir şey yapsana şunu.
Ya yapma!
Tamam.
Çıldıracağım ya.
Bir şey soracağım. Senle buluştuk. Hani sen de hani illa ki erkeklerle konuşuyorsundur falan filan.
Evet.
Hani benle buluşmadan önce hakkıma ne düşünüyordun? Bu kadar amına ne düşünüyordun işte?
Çok naziksin gerçekten ya. Hiç umduğum gibi çıkmadın bir kere.
Değil mi? Kaba birisi değil.
Çok kaba birisin.
<laughs> Komik. Bir gün kazam öleceğim yemin ederim var ya.
Lütfen. <laughs> Hayır.
Erkeklerle buluşan birisi. Böyle doğal olmamız mı iyi? Yoksa böyle kibar erkekler mi senin tercihin?
Tabii ki kibar olan insanlar, insanlık olarak kibar olmalı.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya bir sus.
Ya amına koyayım, kibar erkek seviyorum, iyi erkek seviyorum diyen tüm kızlar da nerede keko, nerede hırsız, nerede hırkız, nerede gaspçı var onların peşinde.
Evet. Yok hiç de hiç alakası yok.
Rehberinde on tane gaspçı olduğunu emin edebilirim.
Asla yok. <laughs> Konyaaltı.
Hangi mahallede oturuyorsun? Konyaaltı. Konyaaltı'ndan on tane hırsız tanımıyorsam beni şurada siksinler.
Tanımıyorum. Mesela bir keko örnek verir misin ünlülerimizden?
Ben işte. Ünlülerimizden Arda Turan.
Arda Turan keko tipli bir insan değil.
Lan hastaneye gitti, silahla bastı amına koyayım. Adam daha ne yapsın, ne yapsın? Adam daha kekoluğunu nasıl göstersin ya?
Hayır. Hayır, keko bir kişilik ama tip olarak değil.
Alişan.
Alişan da aynı şekilde.
Çingene amına koyayım, Cennet Mahallesi'nde Çingene rolünde oynadı ya.
Dış görünüş olarak e, Keko'ya benzemiyor.
Alişan.
Evet. Ama iç ruh olarak çok keko bir insan.
Telefon kapandı zaten, sinirlendim.
Kapandı mı?
Siktir et. Zaten aradığımız kişi yanımızda.
Only you.
Kaç para kira veriyorsun?
<laughs> Ne yapacaksın?
Bizim emlak sektöründe de şimdi şeyimiz var. Biz müteahhitiz, aynı zamanda ev yapıyoruz.
Buradan gidecek.
Çok öz, çok özür dilerim, çok öz, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Çok özür dilerim benim. Ne yapayım ben orospunun çocuğu, ne yapayım amına koyayım? Sen ne yapıyorsun orada?
Koltuğu dikleştirdim.
Ee, dikleştir. Seversin dikleştir.
Ben yatarak gitmeyi sevmiyorum.
Hmm.
Burada birisi yatmış sanırım daha önce.
Evet.
Ben sevmiyorum ama.
Anladım.
Ben dik oturmayı seviyorum.
Dik mi olsun? Bak çok cinsel bir konu bak.
Ben dik...
Çok bu konudan çıkalım. Ben ürktüm şu an. Aman koyayım, tam böyle etiketin oldu artık. Biz etiketiz burada amına koyayım. Gelen geçen bize bakacak. Sen ne içiyorsun?
Filtre kahve.
Filtre.
Filtre.
Orta boy mu büyük boy mu?
Orta.
Orta ne ya? Orta mı büyük mü?
Orta.
Tel vendi kendi. <laughs> Orta boy filtre kahve, su ister misin yanında?
Olur.
Tamam. Filtre kahve, su, bana filtre kahve. İki filtre kahve, bir su alıyorum.
Evet.
Alayım mı şuradan kahveyi?
Olur, al.
Nasıl alacağım?
Gidip alacaksın yürüyerek.
Filtre kahve mi içeceğim?
Evet.
Ben de filtre kahve içeyim. Su ister misin?
Su da isterim.
Tamam. seksen T L.
Nasıl yani? seksen T L derken?
Filtre kahve elli T L.
Ee?
on beş lira su.
Hı?
on beş lira ben gidip geliyorum ya. seksen.
<laughs> Benden mi istiyorsun? E biraz önce ben zenginim işte, insanın parası olunca yaşlanmaz. Ben serbest meslek bakıyorum işte banka bildirimlerinden diyen sen değil miydin?
Benim.
E seksen liraya mı kaldın sen? O kadar mı eziksin?
Evet. Benim benim param var.
E,
Ama ben o parayı kendim için kazanıyorum.
e,
Senin için kazanmıyorum. O benim kendi şahsi param.
o zaman benimle neden buluştun?
Nasıl yani?
Benimle neden buluştun?
Seninle buluşunca hesabını ben mi ödemek zorundayım?
Evet, sen zorundasın.
Senin paran yok mu?
Var.
E hadi.
Sana yok ama.
O zaman kahveyi ben tek başıma içeceğim, sen içemeyeceksin abi.
<laughs> Şaka mı bu şu an?
Yok valla. Bak kahve istiyorsan hemen seksen lirayı ver alayım gelirim. Kendime alacağım yoksa sadece. Paran yoksa söyle bak hani şey yapar, borç veririm.
Ay ilk defa böyle bir şey yaşıyorum şu anda.
yüz lira geri alırım ama.
E, cimri misin ya?
Cimri değilim bak ablacığım, ben para kazanıyorum ya.
Ablacığım derken abicim.
O parayı ben o parayı ben kendi zorluklarla kazanıyorum.
Ha? Bana ne bundan?
Ben paramı sana yedirmem yedirmem. Benim
Yedirmem derken kahveden mi ya? Bu filtre kahveden.
su bile vermem.
Gidip bize kahve alır mısın hemen bir erkek gibi?
Ben erkek değilim ya. Erkek erkeklik buysa ben gayim ya.
Nesin sen? Gay misin? Yani insan yanındaki hanımefendiye kahve alır. Sen alamıyorsan demek ki o zaman e, sende bir eksiklikler var.
Bende eksiklik var. Tamamlamanı istiyorum. Bende seksen tane bir eksik var. O eksikliği tamamlar mısın?
Tamamlamıyorum.
Kahve içmeyeceksin o zaman, tamam.
İçmiyorum.
Tamam, su içer misin?
İçmem.
on beş lira, o da on beş lira.
Sen kendine de alma. Şuradan bir hayrat buluruz sana. Oradan içersin.
Amına koyayım, erkeklerle buluşuyorsunuz, parasını yiyorsunuz, onları yoluyorsunuz, ondan sonra buluşmasan yalvarıyordu. Ya bir erkek seninle buluştu diye sen hesap ödemek zorunda değil değil.
Evet. Tamam, zorunda değil tabii ki.
Senin maddi ekonomik özgürlüğün yok mu?
Var.
E hani nereden göremiyorum? Lan kahve iç...
Nasıl göremiyorum?
Lan kahve içmedin amına koyayım, kahve içmedin ya parasızlığından.
Ne parasızlığından kahve içmeyeceğim? Deli misin sen?
Param yok ya, durumum müsait değil de ben hallederim yani. seksen lira borç veririm.
Ya kardeşim o zaman sen bu kadar param var param var diye bana niye söylüyorsun?
Bak benim param var da benim sana param yok. Benim kendi...
Kendi paranı bana söylemeyeceksin o zaman başta.
Allah Allah.
Niye söylüyorsun? Bana ne senin parandan? Beni ilgilendirmiyor değil mi sonuç olarak? Niye bana söylüyorsun o zaman?
Lan benim param var diye ben sana kahve almak zorunda mıyım bayan?
Zorunda değilsin be.
Tam değil, değilim işte. Değilsem neyi konuşuyoruz daha biz? Senin şeyin nerede? Evin evin nerede?
Şuradan gireceksin.
Tamam hadi.
Gelirken buluyordun ama iki dakikada.
Konum açık mı?
Aa, şimdi de aç o zaman.
Telefon kapandı. Telefon kapandı.
Fakir, fakir.
Telefon.
Telefonunda şey, o kadar param var da bunu şarjı takamıyor musun? Yedek telefonun da mı yok senin?
Şu an zeka seviyeni belli ettin.
Kullandığı telefona da bak şunun ezik.
Bu senin telefonun mal.
Gerizekalı.
<laughs> Şu yüz lirayı al.
Ya salak
Bugün eve erken gitsin haydi.
Bugün eve erken git.
Şunu ya.
Bugün eve erkense gel git. Oğlum yüz, bak o paranın üstünde Atatürk var. Onu öyle buruşturamazsın. Bir dahakine.
Ya sen şimdi olayı nereden nereye getiriyorsun? Benim üstüme bir kadının üstüne para atıyorsun.
Ee, in git.
Terbiyesiz. Sonra olayı Atatürk'e getiriyorsun.
Lan git git.
Sen neredeydin yirmi dokuz Ekim'de?
Ben kutlama yapıyordum.
Neredeydin? Nerede kutlama yapıyordun? Otelde yatıyordun.
F on altıyı sürüyordum ama ben.
Ya kes sesini hadi.
Tam olarak rahatsız olduğun şey ne? Erkeğin senin hesabını ödememesi mi?
Hayır erkek.
Ödemek zorunda mıyım ben abi?
Hayır erkekler benim hesabımı ödemek zorunda değil.
Tamam.
Biz seninle ilk tanış, tanışmışız.
Tamam.
Geliyorsun bana ilk, ilk kurduğun cümle işte benim çok param var.
Benim param var evet, hala arkasındayım.
Kardeşim bana niye söylüyorsun? Bana ne senin parandan?
Tamam bak şurada durayım. Sana şunu söylüyorum. Seninle bir erkek buluştu diye senin hesabını ödemiyor, sen niye bağırıyorsun?
Aç lan kapıyı.
Ben benim hesabımı ödemeyen erkeğe bağırmıyorum. Kendi hesabımı kendim de ödeyebilirim.
Ver parasını o zaman.
Kardeşim sen ilk baştan buraya binerken
Bak ilk başta param varken canım cicimdi. Hesabını ödemedim kardeşim. He söyle kardeşim.
ben senin hiçbir zaman sana canım cicim demedim.
Buyur bacım. He he.
Tabii efendim.
Abla.
Efendim ablacığım.
Ben tanıştığıma memnun oldum.
Ben hiç memnun olmadım ablacığım.
Ne yapayım? De ki kahveyi ödeyeceğim de.
yüz lira. Ya niye ödüyorum ben senin kahveni?
Kendi kahve kendi kahveni öde ya.
Aptal mısın? Ya ödemiyorum.
Ben senin kahveni niye ödüyorum?
Seninle konuşmak istemiyorum.
Ben senin kahveni niye ödüyorum?
Durur durur musun arabaya?
Ben senin kahveni niye ödüyorum?
İstemiyorum. Ödeme.
Ben tam ödemeyeceğim işte. Bunu yapınca da ay iç, iç, içmiyorum o zaman. Parka gidelim, oradan çeşmeden su iç. Bu mu senin karakterin? Bu mu senin seviyen?
Kardeşim.
Hayatında şöyle bir arabaya bindin mi acaba? İlk ve son bence.
Yok binmedim ya.
İlk ve son mu bence?
Aynen ilk ve son bu kadar vasat bir arabaya bindim yani.
Eh.
Adam yerine koydum seni.
Aynen.
Ben herhalde bu dünyada senden başka yok zannediyorsun.
yirmi dakika önce gözümle hesabını ödeyemediğim için, cazgıladığın için basit bir seviyedeydin. Şu an vasat seviyesine düştüm.
Hı? Hadi ya.
Basitin de altındasın.
Sensin basit ya.
Şu an konuştukça batıyorsun gözümden.
Ben kendi hesabımı ödeyebilirim. <laughs>
Ödesene hadi bir kahve al kendine. Kendine bir kahve almanı istiyorum şu an.
Ya sanki ben normal hayatta yaşamıyorum da hep sen yanımda varsın.
Tamam kendine ne olursun bir kahve alır mısın?
Sen hep benim yanımda varsın da ben kendi hiçbir şeyimi karşılamıyormuşum gibi konuşuyorsun.
Kahve al kendine. Kendine ne olur kahve al.
Hayatımda seni ilk defa görmüşüm. on beş dakika önce tanışmışız.
Kendine bir kahve almanı istiyorum.
Yok ben şu kadar zenginim, yok ben şöyleyim bilmem ne diyerek insanları, kızları kendine düşürebileceğini zannediyorsun. Ama çok zayıfsın.
Kendine, kendine
Arabam da hiçbir şey değil yani. Bu ne? Çok sanki lüks bir arabaymış gibi davranıyorsun da.
daha ne olsun amına. Senin araban ne? Pardon.
Sana ne benim arabamda?
Otobüs. <laughs> Pardon özür dilerim.
Ay sen çok ezik bir insansın. Yani sen otobüse binen insanları aşağılıyor musun? Ha?
Hayatımda senin kadar kalitesiz bir insana tanışmadım.
Abi kes sesini be! Gerizekalı. Durdur şu arabayı. İnmek istiyorum.
Benim sana tek nasihatım her zaman, her zaman, her zaman, her zaman kendi paranı cebinde taşı ve erkek Senin hesabını ödemek zorunda değil.
Hmm, sen, sen kimsin de ben senden nasihat alacağım ya? Ya sen kimsin de ben senden nasihat alacağım? Hiçbir erkek benim...
Götü boklu bir kızsın diye de bir erkeğin parasına muhtaç olma.
Senin, sen götü boklu bir erkeksin ya aptal terbiye.
Arabamı sevmemişsin ya, defol git.
Arabanı sevmedim tabii ki, neyini seveceğim?
Yani he tam git diyorum işte.
Ben insanlarla kendi karakter kendi karakterleri için buluşuyorum.
Paraya ihtiyacın var mı? seksen lira falan vereyim mi? Taksiye binersin.
Sen bu kadar paraya tapan bir insan değilim.
Tamam aynen. Bir şey diyeceğim.
Çok aşağılık bir insansın.
Bir şey diyeceğim.
Düşük seviyesi.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey deme bana ya.
Benim karakterim içinde buluştum.
Kes sesini, inmek istiyorum. Ya kes sesini be.
Nasıl ciddiyim lan?
Gerizekalı sen kimsin de ben senden para.
Bağırma lan bana. Bağırma.
Bağırırım sana mı soracağım?
Siktir git lan.
Kes sesini.
Siktir git. Siktir git lan.
Aç şu kapıyı.
Bir şey diyeceğim. Dur, tamam dur.
Çek şu elini.
Bir şey diyeceğim. Dur. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Dur. Bir şey diyeceğim. Dur. Sakinleş.
Aç şunu aç.
Bir şey diyeceğim. Dur.
Aç şu kapıyı.
YouTuber'ım. Şaka yapıyorum bak. Şaka yapıyorum.
Ya ne şakası yapıyorsun?
YouTuber'ım. Bak bir dakika duracağım. Bekle. Telefon.
Şu kapıyı açar mısın?
Tamam açacağım dur.
Bana polisi çağırtırtma şimdi.
Tamam polis çağır. Sıkıntı yok. Eyvallah.
Çağırırım, bırak beni ya.
Tamam.
Gitmek istiyorum.
Bekle.
Tutuyorsun beni zorla.
Tamam duruyorum şu an.
Dur.
Sinyalimi verdim. Telefonunu aç. YouTube'a gir. Deniz Aksoy yaz. Tamam mı? Ben bir YouTuber'ım. Şu ayıcığın içerisinde bir tane kamera var. Şu an bu buluşmayı kaydediyor. Bunların hepsi bir rol. İstediğin zaman inebilirsin.
Bakıyorum hemen.
Tamam. Araba senin kontrolünde şu an. Arabayı durdurdum ve kapı açık. Deniz yaz. Direkt çıkacağım zaten.
Ya sen insanları bu şekilde böyle buluşmaya utanmıyor musun?
Evet. O benim. Utanmıyorum.
Sen şerefsiz misin?
<laughs> Bak. Bak bir şey diyeceğim.
Bir tanıdığım bir kızı bunu yapsalar hoşuna gidecek mi?
Umurumda bile değil öncelikle.
Demek ki o kadar da aşağılık bir insanmışsın.
E he. E o kadar aşağı bir insan da.
Evet, ben seninle konuşmak istemiyorum daha fazla.
Ama bak bir şey diyeceğim. Bu bir şakaydı aslında, öyle düşün.
Hayır.
Bak tamam bırakırım.
Bırakır mısın?
Hani sana dokunma hakkım yok.
Taciz suç mu ya?
Öyle bir insan değilim. Çantanı verin bu arada. Gitmek istersen diye.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum sadece. Bunu ben şaka olsun diye yaptım. Normalde öyle bir insan değilim. Bunu videoya çektim. Amaç hani böyle farklı bir karakterde bir insan gelse nasıl tepki vereceğini ölçmekti aslında. Para göz bir insan olmadığını biliyorum. Düzgün bir insan olduğu için seninle buluştum zaten. Ve senin karakterini az çok tanıdığım insan. O kadar konuştuk ya. Özür dilerim. Sana çok fazla üstüne geldim. Çok fazla ağır konuştum. Bunun farkındayım.
Evet, gerçekten bayağı üstüme geldin yani.
Gerçekten özür dilerim bunun için.
Sınırlarım.
Öyle bir insan değilim. Kamera şakası olduğu için öyle bir şey yaptım.
Anladım.
Kahve ısmarlayabilirim sana.
<laughs> Teşekkür ederim ya, kahve istemiyorum.
Ya bak, bak sarılalım barışalım, ortam yumuşasın olur mu?
<laughs>
Barıştık. Barıştık mı? Barıştık. Barışmışız, barışmışız, barışmışız.
Affettim. <laughs>
Ne hissettin o an? Yani çok mu sinirlendin? Ne oldu bir anda? Gözün döndü bir ara.
Gerçekten sinirlendim. Hayatım boyunca hiç böyle bir şey yaşamadım gerçekten. Çok kötü.
Çünkü erkekler hesabını ödüyor çünkü, değil mi?
Evet, erkekler hep hesabımı ödedi ama hiç kimseye muhtaç değilim tabii ki.
Tabii ki değilsin bu arada. Yani ekonomik özgürlük olduğunu tabii ki burada yani.
Yani tabii ki var.
Çok fazla ileri gitmişsin, kusura bakma. Hani amacım o değildi zaten. Amacım aslında seni sinirlendirmekti.
<clears throat> Sinirlendirdin, amacına ulaştın.
Öyle düşün. Yani amacım oydu aslında yani. Bir gidip kahve içelim. Hatta yemek yiyelim, tatlı yiyelim. Her şey benden. Paramı yiyebilirsin.
<laughs>
Ama arabam güzel olduğunu düşünüyorum bu. Arabamın yani kötü bir arabaya mı sahibim? Üzüldüm orada bir an. Yani videoyu bir ara bir izleriz. Eğer hoşuna giderse video yayınlarız.
Tamam. Tamam.
Bu videoyu hani yayınlamamda herhangi bir sorun olmaz. Sen onay verdikten sonra video yayınlamama izin veriyorsun.
Evet. Evet.
Kaç yaşındasın?
yirmi iki.
on sekizden büyüksün.
Evet öyleyim.
Bu videonun onayını herhangi bir tehdit, gasp adı altında şantaj, zorlama, mecburiyet, baskı altında mı izin veriyorsun yoksa kendi rızanla mı izin veriyorsun?
Kendi rızamla.
<laughs> Bence <laughs> ne garip bir soru değil mi?